Temizim titizim. Evet, tekrar hoş geldiniz. Bugün, bugün ne yapıyoruz? Tek başımıza araba süreceğiz. Ee, tam bir trafik curcuna saatinde Antalya trafiğine korkulu rüya Aleyna geliyor. Ve e, babamla geçen aramızda konuşmayı sizinle paylaşmak istedim. Şöyle ibret alem. <laughs> Benim burada kader ortaklarım beni dinledikleri için ben biliyorum. Yorumlarda yazdılar. Beni dinledikleri için ben bunu anlatmayı kendime bir görev biliyorum. Ee, ben babama dedim ki ben arabayı alıyorum. Benimle geliyor musun, gelmiyor musun dedim. Hani ben her türlü bu arabayı alacağım. Benimle geleceksen gel, gelmeyeceksen gelme dedim. O dedi ki e, Aleyna gelmiyorum çünkü kaza yaptığını görmek istemiyorum dedi. Damn! Kaza, kaza <laughs> bir, neden kaza yapayım? Değil mi sevgili baba? İkincisi kaza yapar, diyor ki kaza yaparsan beni arama diyor. Pardon, ben kimi arayacağım? Ben iyilikte, hastalıkta, sağlıkta sen benim yanımda değil misin? Ben tabii ki de seni arayacağım. Bir kaza yaparsam yani baba. Ee, umarım kaza yapmam. Kaza yapmak istemiyorum. Ama illaki sürücülüğümün ilk zamanlarında bir yere ufak çarpabilirim yani. Bunda hiçbir problem yok. Ya bir arabaya değil de mesela hani kaldırımın kenarına falan çarpıyorum küçük. <laughs> Ondan sonra e, alıyorum yani ben bugün arabayı. Sabahtan beri ne zaman aklıma gelse böyle kalbim o kadar hızlı atıyor ki. <laughs> O kadar hızlı atıyor ki sanki böyle bir topluluk karşısında konuşma yapa, yapmadan hemen önce böyle kalbiniz atar ya ya da ilk dakikalarında. Yani kalbim öyle atıyor. Öyle bir anksiyete. Ama üstesinden geliriz bence. Ve e, bana beni yüreklendiren şu oldu. Bir önceki babamın araba sürüşünde. Babam yani nereden baksanız kırk beş elli yıllık sürücü ama o kadar trafik terör, teröristi mi deniyor? Yani trafik canavarı. Ha. O kadar trafik canavarı gibi sürüyor ki. Bu babamın rahat hali. Çok dikkatsiz, yanlış sollamalar yapıyor, sinyal vermeden sollamalar yapıyor, şeridi ortalıyor, e, nereye gideceğini bilmiyor, yolu bilmiyor ve ona rağmen o koltuğa oturmuş <laughs> yani sürücü koltuğuna ve kendine o arabayı sürmeye hak biliyor. Dedim ki Aleyna sen ondan daha iyisin. Ve trafikte başka böyle insanlar da var, böyle kendini bilmez insanlar var babam gibi biliyorum. Ve dedim ki ben şu an heyecanlı halimle babam gibi sürebilirim. Ve babam kaza yapmıyor. Yani demek ki e, tolere edebiliyor Antalya trafiği babamın o iğrenç dikkatsizliklerini. Demek ki benim de e, acemiliğimi tolere edebilir Antalya e, diye düşündüm. Ve benim demek ki heyecansız halim babamınkinden çok çok daha iyi olacak. Buradan bunu anlıyoruz. Bu insanlar yapıyorsa ben de yapabilirim. Annem harika bir sürücü. Onun aksine babam ise tam berbat bir sürücü. Yani böyle siyah ve beyaz, yin yang gibiler. <laughs> Gerçekten annemle babam. O yüzden kötü örnek karşımda, iyi örnek karşımda. Şimdi bir orta oturtturacağız ve Akdeniz Üniversitesi'ne gideceğiz. Trafik kilit arkadaşlar, görüyorsunuz.
Geldim. Birkaç yerde problem yaşadım ama onun dışında on dakikada geldim ve aşırı derece trafik vardı. Sürekli frenle gittim. Sadece alt geçitten çıkarken yokuşta sürekli frenle gittiğimiz için araba istop etti ve ikinci viteste olduğum için de istop etti. Onu hemen bire aldım. Sonra yavaşça kaldırdım. Öyle onun dışında gayet güzeldi. Babam kadar trafik canavarı değilim. Yani acemi halim bile babamınkinden daha iyidir. Şerit değiştirmelerden korkuyordum. Onu gayet güzel be- becerdim. Ee, trafiğe çıkmaktan korkuyordum. Yani ilk arabayı çıkartmaktan. Onu da hallettim. O da fena değildi. Şimdi antrenmana gideceğim. Bayağı da erken geldim ama olsun. Heyecanlıyım. Buraya gelmem on dakika sürdü ama hayatımın en heyecanlı ve panik atak on dakikasıydı ama heyecanımı çok iyi yönettim. Böyle her şeyi kontrol altında tutayım, her şey şu an yolunda mı heyecan seviyesiydi. Güzel geçti. Zaten dönerken çok fazla trafik olmuyor. Ama gene de nereden döneceğimi falan filan kestiremezsem gene problem olur. Navigasyonla şekilde halledeceğiz. Telefon asma yeri de olsa güzel olurdu ama kucağıma koydum. Sorun yok. Öyle. Çok heyecanlıyım. <laughs> Toplanın. Update'lerle geldim. Bu ne ya? Benim altı yıldır ehliyetim var ve bir türlü cesaret edemiyorum. Süremiyorum. Sürdüğüm zaman da çok fazla eleştiriliyorum. Ee, ve o eleştirileri ciddiye alıyorum. Çünkü hani herkes yirmi yıllık sürücü ve <laughs> hani onlardan iyi mi biliyorum. Fazla mükemmeliyetçi ya da fazla bu şeyleri kafasında büyüten anksiyetik bir tipsek bu eleştirileri ciddiye alıyoruz. Bakın yüzmeye böyle atlamadan bazı şeyleri bence öğrenemeyiz. Yani suyun içine atlamanız ve suyun içinde öğrenmeniz <laughs> gerekiyor. Ben böyle olduğunu düşünüyorum ve ben almadıkça arabayı ben süreceğim artık demedikçe kimse benim için Aleyna buyur işte sana yeni bir araba aldık. <laughs> Bunu sürebilirsin. Bak bu senin araban ya da işte bizim arabamızı al sür falan kimse demeyecek. Eğer bunu yapmak istiyorsanız en küçük fırsatı bile kollamanız gerekiyor. Çekingen olmamanız gerekiyor. Bu hayattaki her şey için böyle. Bir şey yapmak istiyorsanız onu gidip alacaksınız. Çünkü kimse sizin için bunu yapmayacak. Sürekli kendimi geri çekiyordum. Yani evde bir araba olmasına rağmen onu sürmekten geri duruyordum ve onun yerine otobüse gidiyordum, gideceğim her yere. Halbuki neden böyle bir şey yapayım? Yani evde bir araba var ve bazenleri de boş ve ben kullanabilirim.
Ama asla kullanmıyordum. Geçen haftalarda <sighs> arabayı akşamları daha uygun bir yere çekmekle başladım. Çok küçük gözüken bir şey ama tek başıma araba sürmek noktasında önemli. Çünkü park etmek de benim gözümde büyüyor. Yani buraya nasıl park edeceğim? Zaten tek başıma araba sürdüğüm gün video kaydını almıştım. O gün bayağı iyiydi. Sadece dönüşte az trafik olmasına rağmen yolları iyi bilemediğim için, yani yaya olarak gene bir şeyler biliyorum ama araba trafiğini tam kestiremiyorum. Özellikle de kavşaklarda. Ee, halbuki evimin çok yakınıydı ama oradaki araba trafiğine bile hakim olmadığım için çok zorlandım. En son Akdeniz Üniversitesi'ne gidişimde annemle beraber gittim ve annemin annem çok iyi araba sürer ve yolları çok iyi bilir. Lütfen bir maşallah. Maşallah deyin. Ondan sonra e, dönüş yolunu kestiremediğim için anneme sordum. Artık tek başıma gittiğim zaman zorlanmayacağım çünkü annem olayı çözdü. Yani navigasyonu okumakta da zorlanıyorum. Ama her zaman yanımda biri oturamaz. Navigasyona da bir yandan alışmam lazım. Ama hiç oturmazsam asla alışamam. Yani hata yapmazsam asla alışamam. Hayatı yanlış yaşamaktan korkmayı bırakıp, yani hayatı yanlış yaşamaktan korktuğunuz zaman hiç yaşamıyorsunuz. O yüzden ben hayatı yaşamayı göze alıyorum. Yaşamamış olmaktan daha iyi yani. Yedek kulübesinde oturmak, hiçbir şey yapmaya başlamamak, risk almamak. Artık o kadar mükemmeliyetçi değilim. Ha diyeceksiniz Aleyna şimdiye kadar yaptıkların çok mu mükemmeldi? E, shut up. <laughs> Mükemmeldi. Aslında yanımızdakiler kontrol onların elinde olmadığı için de biraz fazla endişe. Hani sırf onlar endişelendi diye ben endişeleniyorum. Halbuki endişelenecek hiçbir şey yok. Umarım araba sürmek isteyen hepimiz sürebiliriz. Çünkü bir istek değil, ihtiyaç artık yani. Özellikle akşamları. Neden otobüslerde sürüneyim? Anladınız mı? Neden ya? Neden otobüsteki garip tiplerle gideyim? Yani güvenliğim tehlikede ve şaka değil. O yüzden araba sürmeyi öğrenin arkadaşlar. İmkanınız varsa araba sürmeyi öğrenin. İmkanınız var ve siz endişeli olduğunuz için araba sürmeyi öğrenmiyorsanız derhal, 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 derhal.
Videoyu geçmeyin.
Sakın abone.
Bu videoya yorum yapmayı sakın. Bak. Sakın.